Çöpleri Aydın götürür. Heh. Çöpleri koydun, Aydın götürür.
Hayır canım, Kadriye koydu oraya.
Heh. Ha, temizlik mi vardı?
Sana deme. He?
Temizlik mi vardı?
Temizlik şimdi gelebildi.
Ha. Abla kolay gelsin.
Aydın'ım, yemekte koyayım mı?
Ha.
Pişti.
Ha.
Yemek.
Dur anne, dur bir nefes alayım.
Tamam. Mesela.
Kızım.
Bunu aldın mı randevu hani?
Yarın kuaföre mi götüreceğim seni ben?
Ay kaçta?
Ne yapıyorsun anne, günlerdir yoksun, yokum.
Sen yoktun evladım anca.
Ha.
Ben burada, ben hiç vallahi ben evden dışarı 2 gündür denize bile gitmedim.
Neler oluyor? Sıcaktan.
Çok sıcak çok.
Üf.
Bugün böyle kafam duman şey gibi. Ne oldu deryalar var evde mi şimdi?
Gümüşlükten aldım gitmiş. Ya evde evde.
Hepsi evde.
Ha, antibiyotik vermiş küçüğe doktor.
Denize doktora mı götürmüşler?
Ha, yalama kızım.
Şey mi acaba deme mi?
Anne, bak 50 derece.
He. He.
Hani ben 18 yaşında olsam her şeyi yaz 10 kere gidemem.
Tabii evlat.
Kafam yani hakikaten küt diye gideriz bak.
Senin de Allah korusun Allah.
Lütfen. Ha.
Ben sana zaten olanı
Aa, sana Gümüşlü'ye gittik diyorum ya, sen benden meşhursun.
Allah Allah nereden oluyor?
Bu ilacın şunu bir al.
He çok. Akşam bitiverdi bu anlaşılmıyor.
Bak. Bak bunlar temizleme bezi, özel sarı bez ama beze bak.
He. Bunlar cam için değil mi?
Değil bunlar, hayır tezgah, toz, bulaşık, efendime söyleyeyim çatal bıçak.
Toz bezi. İşte toz.